Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. TBR Futbol'daki bilgilere göre Sarı lacivertli ekip Bournemouth'ta forma giyen Marcus Tavernier'i kadroya katmak istiyor. Haberde 26 yaşındaki İngiliz orta sahaya teklifler geldiği bildirilirken West Ham ve Nottingham Forest'ın da devreye girdiği aktarıldı. Geçtiğimiz sezon İngiliz ekibiyle 32 maça çıkan Tavernier bu maçlarda 3 gol kaydetti, 6 gol pası verdi. Orta sahanın solunda ve merkezde görev yapabilen 26 yaşındaki İngiliz oyuncunun değeri 18 milyon euro civarında. Portekizli teknik direktör Mourinho'nun listesinde yer alan oyuncunun transferinin yakın zamanda açıklanması bekleniyor. Oyun stili Rashford'a benzetilen Tavernier'in de Türkiye'de oynamaya sıcak baktığı iddialar arasında. Fenerbahçe oyun stili Rashford'a benzeyen kanat oyuncusunu kısa sürede bitirmek istiyor. Sarı lacivertli ekibin Tavernier'e vereceği bedel belli oldu. Oyuncuya 5 milyon euronun aşağısında bir ücret ödenmek isteniyor. Tavernier